Merhaba Hatayspor sevdaları. Hatay Kırıkhan'dan bütün Hatayspor sevdalarına selam olsun. Sayın Basın Sözcümüz Rahmi Vardı'nın yanındayım. Tüm cami olarak yanındayız. Rahmi amca yalnız değildir.
Türkiye'de televizyonculuk yapıyorum diyerek şarlatanlık yapanları kınıyoruz. Rahmi Vardar'a yapılan haksızlığı, terbiyesizliği kınıyoruz. Asi 1967 grup, sayfa, Instagram 30 bin kişilik üyesiyle Rahmi Vardar'ın arkasındayız.
Kırıkhan'dan selamlar. Rahmi Vardı yalnız değildir.
Ben Hasan Toper. Almanya'dan selamlar. Rahmi Vardı yalnız değildir.
Rahmi abi yanındayız, en büyük Hatayspor.
Ben Kırıkhan'dan İsmail Bulut. Rahmi Vardı'ya yapılan çirkin saldırıyı kınıyor ve o iki zavallıya diyorum ki siz laf söylemeye bile değmezsiniz. Rahmi Vardı yalnız değildir. Selamlar.
Rahmi Vardı, yalnız değildir. Her zaman yanındayız. Şampiyon Hatayspor.
Evet arkadaşlar, ben bir Hatay sevdalısı olarak Rahmi Vardı Bey'i yalnız bırakmıyoruz. Her zaman bir Hataylı olarak yanındayız. Memleketin neresinde olursak olalım, ister yurt dışında olalım, ister memleketimizde olalım, her zaman destek çıkmaya hazırız. Rahmi Vardı Bey hiçbir zaman için yalnız değildir. Biz onunla gurur duyuyoruz ve Hataylı olmaktan da gurur duyuyoruz. Hiçbir zaman da yanında olmaktan vazgeçmeyeceğiz. Teşekkür ederim.
Kırıkhan Güven Kebap'tan selamlar. Rahmi Vardı yalnız değildir.
Somali'den selamlar. Rahmi Vardı yalnız değildir.
Rahmi Vardı amcamız yalnız değil, yanındayız. Kırıkhan'dan selamlar. Rahmi amcamız yalnız değildir.
Rahmi Vardı yalnız değilsin.
Kırıkhan'dan selamlar. Rahmi amca hep yanınızdayız.
Antakya'dan selamlar. Rahmi Vardı yalnız değilsin. Sonuna kadar arkandayız.
Rahmi Vardı yalnız değildir.
Yanındayız Rahmi amca.
Kırıkhan'dan selamlar. Rahmi Vardı yalnız değildir.
İskenderun'dan selamlar. Rahmi Vardı yalnız değildir.
Bir Hataysporlu olarak Rahmi Vardı'nın yanındayız. Her zaman her daim Hataysporluyuz çünkü.
Sayın Basın Sözcümüz Rahmi Vardı'ya yapılan yanlış, tüm Hatayspor camiasına yapılan yanlıştır. Biz Hatay sevdalıları olaraktan hep destek, tam destek diyoruz.
Kırıkhan'dan selamlar. Rahmi VARDI yalnız değildir, yanındayız.
Aktepe'den selamlar. Rahmi vardır, yalnız değildir. Sonuna kadar arkandayız reis.
Hatay'ımızın, Kırıkhan'ımızın gururu, basın sözcümüz Rahmi VARDI yalnız değildir. Herkes haddini bilecek.
Hatayspor basın sözcümüz Rahmi VARDI Bey yalnız değildir. Onun her daim arkasındayız.
Hatay esnaflarına Sarızade Hırdavat olarak Rahmi Vardı'nın yanındayız. Rahmi VARDI yalnız değildir.
Hatayspor basın sözcümüz Rahmi VARDI Bey yalnız değildir. Hatayspor taraftarları olarak her daim onun arkasındayız.
İskenderun'dan selamlar. Rahmi VARDI yalnız değildir.
Rahmi Başkanım, her zaman seninleyiz. Her zaman arkandayız. Sana yapılan yanlışı kabul etmiyoruz. Hataysporlu her zaman yanındayız.
Hatayspor basın sözcümüz Rahmi VARDI yalnız değildir. Hatayspor taraftarları olarak daima arkasındayız.
Rahmi VARDI yalnız değildir. Biz her zaman yanındayız.
Kırıkhan'dan selamlar. Mercan Kağıt Salonu iş yerindeyiz şu anda. Rahmi VARDI yalnız değildir. Biz sizin arkanızdayız, destekçiniziz. Her zaman yanınızdayız.
Rahmi VARDI üzerinden yapılan psikolojik saldırıyı asla kabul etmiyoruz ve bu yapılan saldırıyı şiddetle ve nefretle kınıyoruz. Hatayspor taraftarı Seyhun Lek. Rahmi VARDI yalnız değildir.
Hatay Asi 1967 grubu ve İnan ailesi olarak Sayın Rahmi VARDI Beyefendi yapılan bu terbiyesizliği onaylamıyoruz ve buna sebep olanları şiddetle kınıyoruz. Sayın Rahmi VARDI Beyefendi yalnız değildir.